Bugün kaynanamla birlikte kışlık hazırlığı yapıyoruz. Part bir. İşe öncelikle köz kapya biberli bir sos yapmakla başlıyoruz. Gerçekten bu sosa bayılıyorum. Bazen çıtır ekmekle kahvaltıda bile yiyorum. Tadı enfes oluyor. Fırında közlediğim biberlerimi küp küp doğrayıp tencereye alıyorum. Üzeri için maydanoz kıyıyorum. Zeytinyağı, sirke, sarımsak ve biraz da kaya tuzuyla birlikte ocağa gönderiyorum. Sıcak haliyle kavanozlara koyup kapağını kapatıyorum ve vakumluyorum. Ve işte bunlar hazır. Şimdi sırada salatalık turşusu var. Bizim en sevdiğimiz turşu olabilir. Öncelikle tuz, sarımsak ve kapya biberi alta koyuyorum. Bütün salatalıklarımı koyduktan sonra üzerine sirke, su ve tekrar sarımsak, biber koyup vakumluyorum. Şimdi sırada çok lezzetli bir domates sosu var. Bu domates sosunu her yerde kullanabilirsiniz. Biber ve domatesi haşlıyorum, blenderlıyorum. Maydanoz, nane, reyhan yaprağı, sirke, zeytinyağı ve kaya tuzu ile birlikte kaynatıyorum ve bızlatıyorum. Kavanozlarıma yerleştirip vakumluyorum. Tüm ölçüleri açıklamaya bırakacağım ama yaptığımız çeşitler videoya sığmadı. Devamı Part ikide.
Elinize sağlık.